Burada el emeklerini, göz nurlarını yapılacak okul için, geleceğimizin çocukları için emeğini burada sergileyen, emek sarf eden ve esas övgüye, esas saygıya layık olan ablalarımız, hepinize saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tarihte ben tarihçi değilim. Hocam her şeyi daha iyi bilir o konuda. Ekrem hocam üzerine bu konuda bir şey söylemek çok mümkün değil ama okuduğumuz, bildiğimiz kadarıyla bir şeyler söyleyebilirim belki. Tarihte baktığımız zaman Osmanlı medeniyeti, İslam medeniyeti, Selçuklu medeniyeti zor zamanlarında çıkış yolunu hep bir olmaktan bulmuş. Moğolların Anadolu'yu kasıp kavurduğu dönemlerde Haçlı seferlerinin üst üste bütün Hristiyan aleminin üzerimize gelip bize yok etmek için, İslam'ı yok etmek için, bu imparatorluğu, bu medeniyeti yok etmek için azmettiği dönemlerde hep bir araya gelmenin yollarını aramışız ve o şekilde o zulümlerden, o yıkımlardan kurtulmuşuz. Büyük devlet adamı Nizamülmülk, Moğol istilasının artık Anadolu'yu kasıp kavurduğu, annelerin bir Moğol gördüğü zaman kaçacak yer aradığı dönemlerde Anadolu birliğini yeniden tesis etmek için baktığımız zaman o devrin büyük bilim adamlarından işte Hazreti Mevlana'nın babası Bahattin Hazretleri gibi, işte Ahi Evran Hazretleri gibi kendini ilme adamış, insanlara önder olabilecek insanları Anadolu'ya davet etmiş. Ve bu insanlar ne yapmışlar? Ahi Evran Hazretleri esnaf odalarını, esnafları bir araya getirmiş, toplamış. Ahilik teşkilatını kurmuş. Kardeşlik teşkilatını kurmuş. Yardımlaşmayı kurmuş. Nizamülmülk, büyük devlet adamı ne yapmış? Nizamiye medreselerini kurmuş ve eğitime önem vermiş ve insanları bir medeniyet, bir anlayış etrafında birleştirmiş. Bahattin Hazretleri, Mevlana Hazretleri devamında baktığımız zaman İbn Arabi Hazretleri o dönemde tek çıkış yolunu bir arada olmaktan, bir araya gelmekten bulmuşlar. Ne mutlu, bugün Cuma, bir caminin önünde bir araya geldik. Cuma, cami, cemaat hepsi aynı kökten geliyor. Cemaat, bir olmak, toplanmak, bir araya gelmek. Ve bugün ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Ablalarımla beraber, bu dernekle beraber bugün burada bir olmanın, bir araya gelmenin güzel bir örneğini veriyorsunuz. Cemaat olmanın, cami olmanın, cuma olmanın bir anlamını yerine getiriyorsunuz.
Bana şu manzara karşısında başka bir laf söz düşmüyor. Sadece saygıyla önde eğilmek düşüyor. Hepinize katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Okulumuzun inşallah geleceğimize bir güzel bir temel olmasını temenni ediyorum. Bu amaçla buraya gelen bu okula bir tuğla koymak için, bir demir koymak için, bir çimento koymak için bir araya gelen siz değerli halkımıza saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi arz ediyorum.